Şimdi bizim bir şeyimiz var, söylemimiz var. Eğer doğduğun yer ve doyduğun yer diye bir tabirimiz var. Biz ne yapıyoruz? Doğduğumuz yeri unutmuyoruz. Doyduğumuz yerde getirip burada dağıtımını yapıyoruz imkanlar ölçüsünde. Yani eğer insanoğlu nereden geldiğini unutursa nereye gideceğini zaten bilmez. Benim bir tabirim var. Ölürsünüz efendim, minareden sela okurlar. Yani ezanla selanın arasında geçen bir döneme hayat diyoruz. Ne kadar uzun, ne kadar kısa efendim onu insanlar kendi adına yorumlayabilirler. İşte bu kısacık hayatta insanlar neyle anılmalı? Duayla anılmalı.
Evet.
İnsanlar neyle anılmalı? Yaptıkları hayır ve hasanatta iyilikle anılmalı. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyorlar ki işte reklam yapıyorsunuz, dağıtıyorsunuz. Ben de höşt diyorum onlara. Hiç kimse kusura bakmayacak. Bir tabir vardır. Marifet iltifata tabidir. Buyursunlar onlar da yapsınlar kardeşim.
Evet.
Tamam mı? Onun için yani bu işlerin yardımlaşmanın daha çoğalması için biz yardımlaşmadan da ziyade burada hemhal olma noktasında efendim yoksa herkesin evinde çorbası var tabii ki. Yemeği var. Ama biz ne yapıyoruz? İşte bu sene gördüklerimizi belki bir dahaki seneki Ramazan'da göremeyeceğiz. Onlar bizi göremeyecekler. Biz geleneksel olarak yaptığımız bizim bu kaçıncı? 14. herhalde.
14 olması lazım başkanım.
Evet, 14. gelenekselimizi yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Her sene efendim 10.000 kişiye yemek veriyoruz. Şimdi pandemiden dolayı yemek veremediğimiz için efendim 10.000 kişinin yemeği ne kadar eder? Çarpı şu kadar eder. O kadarlık biz kendi helal kazancımızdan, malımızın kazancından yapıyoruz. Yani hiç kimsenin cebinden, belediye başkanıyım ben. Belediyenin bir kuruşunu harcamam. Bir kuruşunu bu işe katkı sağlamam. Ben ne kadar dağılmışsa bunun misli misliresini ödüyorum, hesabını yapıyorum.
Evet.
Derneğimize ödüyorum. Onun için her sene yemek veriyorduk biliyorsunuz. Bu sene ve geçtiğimiz sene pandemiden dolayı yemek verme işi nasip olmadı. Efendim bu sene de yoksa şuralar süsleniyordu bayraklarla. Efendim kadınlar bu tarafta, erkekler burada, bir düğün alayı, bir güzellik, bir şenlik oluyordu. Efendim biz bu geleneksel Ramazan etkinliğimizi devam ettirmeye ömrümüz yettiği müddetçe kararlıyız. Bunun arkasında da yine böyle büyük bir kalabalıkta oğluma vasiyet ettim.
Ömrün olduğu müddetçe her sene kasamızdan bir miktar zaman aylarda kısarak Ramazan-ı Şerif ayında her sene gelip o adetimizi devam ettireceksiniz. İnşallah o da nesebine nasip olacak. Bugün 14'lerdeyiz. Belki yarın 114'lerde, 214'lerde olacağız. Bizim görmemiz önemli değil ama onların dualarının bize geleceğini düşünüyoruz. Ben köyümü çok seviyorum. Evet. Köylü çocuğu olmaktan da hiçbir zaman imtina etmiyorum, gurur duyuyorum. Efendim ben tarladan tabanda büyüdüm. Soğan, sarımsak, bamya, ekin ne var ne yok o işleri bilirim. Efendim. Yani toprağın kokusunu bilirim, nasırlı eli bilirim ve teri bilirim. Hep söylerim, elden ürken, terden korkan bizden değildir. İşte benim ailem burada, benim dostlarım burada, benim hayatım burada, benim gerçeklerim burada. Efendim, Allah bize imkan verir inşallah. İleriki senelerde hep böyle yine birlikte arkadaşlarımızla beraber, eşimizle, dostumuzla, sizlerle beraber oluruz diye düşünüyorum.
İnşallah.
Hayır hasenat işi benim en sevdiğim işlerden birisi. Her gün olsa her gün yaparım. Fırsatlar ölçüsünde. Bu Ramazan-ı Şerif'in önce tüm İslam alemine, Türk milletine efendim hayırlar getirmesini dilerken, milletimizin de belası olan virüs belasından bir an önce kurtulmayı arzu ederken, önümüzdeki sürecin sağlık sıhhat ile olacağından hiç şüphem olmadığını arz ederken diyorum ki son virajdayız. Devlet ricalimizin, bu konudaki yetkililerimizin, büyüklerimizin efendim sağlık kurum ve kuruluşlarının, mülki amirlerimizin söylemlerine dikkat edelim. Yani onların tavsiyelerine dikkat edelim. Efendim, onların söylemleri, uyarıları kesinlikle doğrudur. Biz de belediyemiz olarak hep tavsiyemiz odur. Maske mesafe dediğimiz efendim kurallara uymak. Son virajdayız. Bu son virajı iyi atlattıktan sonra kesinlikle mutluluğu göreceğimizden şüphemiz yoktur. Efendim, Cenab-ı Hak birliğimizi, dirliğimizi daim eylesin diyorum. Cenab-ı Hak bu cihanda ve ahirette de tüm sevenleri bir arada bulundursun diyorum. Herkesin Ramazan-ı Şerif'ini tekrar kutlarken belki görüşürüz veya görüşemeyiz. Önümüze gelecek olan Ramazan-ı Şerif bayramını da şimdiden tebrik ediyor. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Küçüklerime saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Her şey gönüllerince olsun diyorum. Her şey sağlıktan yana olsun. Hepimiz sağlıklı olalım, sağlıklı kalalım diyorum. Herkese saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Allah kabul etsin.
Sağ olun.